Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. AYT kampında 19. günün ikinci ve son dersindeyiz. Bu dersle beraber günü noktalayacağız. Rahat da bir ders olacak. Konu uzun değil, sorular zor değil. Daha önceki anlattığımız yerleri toparlayıp bir ilişki kuracağız aralarında. Dediğim gibi kısa, net, hızlı ilerleyeceğimiz bir yer. Günü rahat kapatacağız. Öyle mi hocam? Konu denge olunca geriliyorum. Aa, niye geriliyorsun ya? Şu ana kadar hiç gerilecek bir noktayla karşılaştık mı? Hayır. Bundan sonra da karşılaşmayacaksın. Hadi gel buraya. Ne kadar tatlı ve ponçik bir konu olduğunu sen de gör. Küçük bir başlık atıyorsun. Kp ve Kc arasındaki ilişki. Kp ile Kc arasında matematiksel ilişki aşağıdaki gibidir demiş. Kp eşittir Kc çarpı RT üzeri delta N. Kp kısmi basınçlar türünden denge sabiti. Kc derişimler türünden denge sabiti. R ve T ise gazlardan, hani P ve N R T'miz vardı ya. Bu gazlardan hatırladın. R ve T gaz sabiti ve sıcaklık. Sıcaklığı da Kelvin alıyorsun. Delta N'yi ilk defa duyuyorsun. Delta N de gaz fazındaki ürünlerin katsayıları eksi girenlerin katsayılarına eşit. Tamam mı? Bak burası önemli. Hatta geçtiğimiz yıllarda sadece delta N'den bir soru geldi. Şöyle bir tepkime verdiler. İşte X artı 3Y hepsi gaz fazında, tamam mı? İşte Z artı 2T. Bunun delta N'i nedir diye sordular. Şimdi ürünlerin katsayısı 2 burada, 1 de burada, toplam 3. Girenlerin katsayısı 3 burada, 1 burada, 4. Delta N dediğin şey 3 eksi 4. Ürünler eksi girenler eksi 1 çıkıyor. Yani delta N dediğimiz olay bundan ibaret, farklı bir şey değil. Şimdi arkadaşlar bir örnekle bu anlattığım kısmı pekiştireyim. Hem de nasıl soru gelir onu görmüş ol. Örnek 19. Aşağıda verilen tepkime 273 Kelvin sıcaklıkta gerçekleşmektedir. Buna göre bu tepkimenin aynı sıcaklıktaki kısmi basınçlar türünden denge sabiti olan Kp nedir? Şimdi ilişki neydi? Kp eşittir Kc çarpı RT üzeri delta N. Hocam bunun kısa bir yolu yok mu? Hayır yok. Bunu yapacaksın. KP'yi bilmiyorsun. KC'yi vermiş. 1. R bir sabit, bunu ezbere bilmen lazım. ÖSYM ise direkt parantez içerisinde bulunur ama soru bankalarında vermezler. Ezbere bilmen gerekiyor. 22,4 bölü 273. Sıcaklık Kelvin cinsinden olacak ki zaten bize öyle verilmiş. 273. Delta N ürünlerin katsayısı eksi girenlerin katsayısı 3 1 daha 4 yaptı. 2 eksi 4'ten eksi 2 mi? Şimdi sonuç bu. Şunlar birbirini götürdü. Kp eşittir 22,4 üzeri eksi 2. Cevap nerede? C seçeneğinde mi? Cevaba C diyeceğiz. Olay bundan ibaret. Bununla alakalı bir soru daha çözelim.
Örnek 20. Aşağıdaki tepkime sabit sıcaklıkta dengededir. Bu tepkime için derişimler türünden denge sabiti yani Kc değeri 22,4, kısmi basınçlar türünden denge sabiti 1 ise sıcaklık nedir diye sormuş. İlişkimiz neydi? Kp eşittir Kc çarpı RT üzeri delta N. İlişkimiz bu. KP'yi vermiş 1. KC'yi vermiş 22,4 çarpı R1 sabit, bunu biliyoruz. 22,4 bölü 273. T'yi bilmiyoruz ki bize bunu soruyor. Üzeri delta N. Delta N katsayımız 1. Katsayımız 1. 1 daha ne yaptı? 2 yaptı. 1 eksi 2'den eksi 1. Tamam. Şimdi düzenleyip yazıyorum. 1 eşittir 22,4 çarpı eksi 1 demek ters çevir demek. 273 bölü 22,4 çarpı T. Bunlar birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yaparsan T eşittir 273 çıktı. Gidip bunu işaretleme. Bu Kelvin cinsinden bize neyi soruyor? Santigrat derece cinsinden soruyor. 0 santigrat derece 273 Kelvin eşittir. Cevabımız B seçeneğidir diyeceğiz. Tamam. Aman düşme buna. Şimdi ilişki buydu. Küçük bir başlığımız daha var. Kimyasal tepkimelerde denge sabiti arasındaki ilişki diyor. Yani kısaca dengedeki Hess yasası gibi düşünebilirsin. Hani kimya enerjide Hess yasamız vardı ya, tepkimeleri topluyorduk. Tepkime toplayınca delta H'leri de topluyorduk gibi bir kısım vardı. Aynı ona benzer bir kısım ama mantık aynı mantık değil. Farklı burada. Bu da dengenin Hess yasası aslında. Dengede Hess de diyebilirsin buna. Şimdi diyor ki bir denge tepkimesinde herhangi bir sayıyla çarpılırsa bu Kc üst olarak yazılır. Örneğin şöyle bir tepkimem var. KC'si K1. Eğer bu tepkimi 2 ile çarparsan KC'si de direkt bunun karesidir. Tamam mı? Bir denge tepkimesi ters çevrilirse KC'de çarpmaya göre ters çevrilir. Tepkimeye ters çevirdik. Çarpmaya göre tersimiz bölme olacak. Yani K ise 1 bölü K olacak. Tamam. Başka ne var? Bir denge tepkimesi n gibi bir sayıya bölünürse bu sayı 1 bölü n şeklinde KC'nin üzerine üst olarak yazılır diyor. Yani bunu böyle akılda tutmaz aslında çok gerek yok. Aslında şu mantıkla aynı. Bir sayıyla çarparken 2 ile çarptığını böyle yazarsın. 2'ye bölersen 2'ye bölmek demek ne demek? Eksi 1 bölü 2 demek. Bunun üzerine eksi 1 bölü 2 aldığın zaman aslında aynı ifadeyi bulmuş olursun. Ters çevirmiş olursun. Tamam. Taraf tarafa toplarsan tepkimeleri ise KC'leri çarparsın. Kurallar bunlar. 3 tane temelde kuralımız var. Bu kurala göre bununla alakalı gelen sorular cevaplayabilirsin. Örneğimiz var burada. Buna bakalım.
Tepkimesinin belli bir sıcaklıktaki denge sabiti 4'tür. Tamam. Buna göre aynı sıcaklıkta bu tepkimenin KC'si nedir diyor. Şimdi yukarıdaki tepkimeden aşağıdakini elde edeceksin. Çarp, böl, amuda kaldır ama bunu elde et. Ters çevirmiş. Yani şu tepkime bir kere ters çevirmiş. Ters çevirdiğinde Kc çarpmaya göre ters çevirecek. 4 ise bak Kc eşittir 4 ise ters çevirdik birinci işlemde. 1 diyorum. 1 bölü 4 olacak. Tamam. Sonra ne yapmış? 2'ye bölmüş değil mi? 2'ye bölmüş. Yani 1 bölü 2. kuvvetini almış aslında. 1 bölü 2, yani 1 bölü 2 ile çarpmış. 2'ye bölmek demek 1 bölü 2 ile çarpmak. Üst olarak yazıyorsun. 2 yazayım. 1 bölü 4 üzeri 1 bölü 2. Bu da karekökü demek değil mi? Kök dışına 1 bölü 2 olarak çıkar. 0,5. KC'nin 0,5'tir. Olay bu. Tamam. Bununla alakalı bir soru daha çözeceğim. Örnek 22. Aşağıdaki tepkimelere ait derişimler cinsinden denge sabitleri verilmiştir. Buna göre tepkimesinin aynı sıcaklıktaki denge sabiti aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar yukarıdakileri çarp, böl, topla bir şekilde aşağıya elde et. Şimdi aşağıda karbon monoksit sağda, yukarıda ise solda. O zaman bir kere şu ikinci tepkimeyi ters çevirmem lazım. Bir de katsayıları 1. Buranın da katsayısının 1 olması için 2'ye bölmen lazım. Yani buraya kısaca eksi 1 bölü 2 ile çarpmam lazım. Hem ters çevireceğim. Eksi demek ters çevir demek. Hem de ne yapıyoruz? 2'ye bölüyoruz. Yukarıdaki neyse hiçbir şey yapmıyoruz. Yukarıdaki olduğu gibi kaldı K1. Bunu ters çevirirsen yani 1 bölü 2. kuvvetini alırsam 1 bölü kök K2 mi yapar? Hem ters çevirdin hem de yani 1 bölü 2. kuvvetini aldın. Tamam. Taraf tarafa topladığında artık bu tepkimi elde ederiz. Taraf tarafa topladığında ise bunları çarpman gerekiyor. K1 çarpı 1 bölü K kök K2. Cevap B seçeneği çıkar. Bunlar da böyle soru tipleriydi. Bir kısım daha var. Oraya da değinmek istiyorum. Denge kesri. QC. Arkadaşlar hani bazı kaynaklar hani bu müfredatta yok diye anlatılmayıp es geçilen yerlerden birisi. Yani müfredatta olup olmadığı söylenmiyor. Yani müfredatta var mı yok mu tam anlamaya bir net ifade yok. Yani soru gelir mi? Çok soru geleceğini ben düşünmüyorum. Ama bugünden sonra yani yarınki derste denge etkeden faktörlerden bahsedeceğim. Le Chatelier prensibinde. Onun mantığını tam olarak kavrayabilmek için burayı da bilmende fayda var. Zaten müfredatta yok diyemiyoruz. Yok değil. Var da diyemiyoruz. Ortada arafta bir gri bir alan. Gri bir alanda biz öğrenmekte fayda var diyeceğiz. Zor bir şey değil. Zaten çok kısa tutacağım. Sadece denge kesrinin ne olduğunu söyleyeceğim. Nerede nasıl işe yarıyor onları anla ki bir sonraki ünite olan Le Chatelier prensiplerinde zorlanma.
Diyor ki tersine bir tepkime için yazılan denge bağıntısında herhangi bir anda verilen derişimler kullanılarak bulunan sayıya denge kesri denir. Denge kesri QC, denge sabiti de Kc olduğu gibi hesaplanır. Yani denge kesri dediğin şey tepkimenin herhangi bir anındaki dengesi. Herhangi bir anındaki ifade. Dengede olup olmadığını bilmediğimizden dolayı Kc yerine QC diyoruz. Yani dengede mi bilmiyoruz. Bu yüzden QC adı kullanılıyor ama her şey birebir aynı. Eğer Kc eşittir QC ise sistem dengededir. Sıkıntı yok. Ancak QC'miz KC'den büyükse, hani sonuçta denge dediğimiz şey ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi değil mi? QC'miz büyük çıktığına göre demek ki ürünlerin derişimi fazla. Bunu azaltmak gerekecek. Bunu azalması içinse girenlerin artması gerekir. Bu yüzden tepkimenin yönü tepkime girenlere doğru ilerler. Mantığımız bu olacak ki bir sonraki derste anlatacağım Le Chatelier prensibinin çıkış noktası da bu tam olarak. Tamam. Eğer Kc QC'den büyükse, hani ürünler bölü girenler değeri demek ki küçük çıkmış. Ürünlerin miktarını artırman lazım ki KC'ye yakın çıksın. Bu yüzden dengede sağa kayacak deriz. Yorumlar bunlar. Bununla alakalı bir tane daha soru çözeyim. Orada dersi noktalayacağım zaten. Tepkimesi ait yukarıdaki derişimler türünden denge sabiti 2'dir diyor. KC'miz 2'ymiş. Tamam. Sabit hacimli kapta bu maddeler bulunuyor. Buna göre hangileri doğrudur? Tepkimenin denge kesri. Yani herhangi bir anda şu maddelerin bulunduğu andaki denge kesrini bir hesaplayalım. QC eşittir. Normal ürünler bölü girenler yazıyorsun. Yani SO2'nin derişimi çarpı CO2'nin derişimi bölü SO3'ün derişimi çarpı CO'nun derişimi. Şimdi arkadaşlar derişimler olduğu gibi yerine yazın. SO2'miz 0,3 molar. Tamam. SO2'miz 0,2 molar. Okey. Bölü SO3'ümüz 0,4 molar çarpı CO'muz 0,1 molar. 0,1'e bölsen 1, 0,1'e bölsen 2. Tamam. 0,1'e bölsen 3, 0,1'e bölsen 4. 2'ye bölsen 1, 2'ye bölsen 2, 3 bölü 2. 1,5 çıktı. Bak QC'niz 1,5 çıktı. QC ne oldu? KC'den küçük oldu. Değil mi? KC'miz 2. QC'nin 2'ye eşit olması lazım ki dengeye gelsin. Daha dengede değil. Dengeye gelebilmek için QC'nin büyümesi lazım. QC'nin büyümesi için şu üst tarafın miktarının artması lazım. Üst tarafın miktarının artması demek hala dengenin ürünlere doğru ilerlemesi gerektiği anlamını taşır. Çünkü bunun miktarını artırmam lazım. Tepkime reaktifler yöne doğru ilerler. Hayır, ürünlere doğru ilerlemesi lazım ki ilerleyecek, dengeye gelecek. Tepkime dengede değildir. Eşit olmadığından dolayı dengede değildir. Doğru. QC'miz de 1,5'tur. Doğru. İşte bu yorumu yapmaya yarıyor QC denge kesri dediğimiz şey. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir diyoruz.
Bugünü de böylelikle bitirmiş olduk. Dediğim gibi kısa sürdü. Yorucu da değildi. 3 tane başlığımız vardı. Böyle toparladık. Ödevim var. Orbital Yayınları AYT Soru Bankası'nda test 3, 4 ve 5'i çözmeni istiyorum. Sayfa 168'de 173 arasında bulunuyormuş. Onları yaptığın zaman dengenin sayısal kısmını halletmiş oluyorsun. Yarınki dersimizde dengeye etkeden faktörlere başlayacağız. Zaten bir günde bitireceğiz denge etkiden faktörleri. Böylelikle denge bitecek. Ya hocam dün 1 bugün 2. Yani daha zorlanmadık da yarın da ders bitiyor diyorsun. Bir şey yokmuş o zaman bunda. Aynen öyle, bir şey yok demiştim zaten. Bir şey yok gördüğün gibi. Ödevini yap. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Güle güle.